Apartman ve site yönetimi uygulamamız için kullanım kılavuzu mahiyetinde bir video çekmeye karar verdik. Videomuza hoş geldiniz. Videoda kullanılan uygulama premium özelliklere sahip ve sıfırdan yüklenmiş şekilde görülecek. Uygulamamızı yükleyelim. Evet, uygulama ilk yüklendiğinde bizi tanıtım ekranı karşılıyor. Burada uygulamanın özelliklerinden kısaca bahsetmiştik. Bunları geçiyoruz. Bu ekranda uygulamaya geçiş esnasında apartmanın ya da sitenin kasasında olan miktarı girmemiz için bir bölüm var. Örneğin örneğimizde kasa miktarı iki bin beş yüz T L olsun. Bunu bu şekilde burada da kaydedebiliriz ya da daha sonra girdi şeklinde de kaydedebiliriz ama burada kaydetmek daha pratik olur. Kaydede basıp başlaya tıklıyoruz. Uygulama bizi ana ekranda karşılıyor. Hızlıca tanıtacak olursam ana ekranın en üstünde kasa miktarı görünüyor. Az önce de girmiş olduğumuz iki bin beş yüz T L burada mevcut. Hemen sağında ayarlar butonu var. Ayarlarda yedekle ve geri yükle fonksiyonu var ve bazı ekstrem durumlarda ihtiyaç olabilecek makbuz numarası sıfırlama özelliğini ekledik. Tekrar ana menüye dönelim. Burada site veya apartmanınızın gelir veya giderini kaydedebileceğiniz butonlar mevcut. Örneğin hızlıca göz atalım. Gelir butonunda aidat dışı gelirler ve aidat ödemesi şeklinde iki çeşit girdi yapabiliyorsunuz. Bunları az sonra göstereceğiz detaylı olarak. Harcama kaydet butonunda ise e, tıkladığınızda direkt harcama kaydetme ekranına gidiyor. Ödeme şablonları hem sizin yaptığınız ödemeleri hem de gelen ödemeleri kolayca kaydetmenize yarayan, işleminizi oldukça hızlandıran şablonlar. Sakin ekle butonumuz var. Apartmana ya da siteye sakin ekleyebiliyorsunuz. Site ise sitenize blok eklemek için bu butonu kullanıyorsunuz ve son olarak tüm gelir giderinizi listeleyebileceğiniz bir gelir gider defterimiz mevcut. Şimdi örnek olarak ben iki tane apartman oluşturacağım ve bunlar dörder sakinden oluşacak. Onları kaydedelim. Öncelikle uygulama kurulurken bir blokla geliyor. Bu bloğu düzeltelim. Ee, birinci bloğumuz bu olsun. Kendimize göre özelleştirelim. Örneğimizde güven apartmanı olacak. Bir numaralı blok. Yöneticisi de apartman sakinlerinden biri olsun. Bunu bu şekilde kaydedelim. Daha sonra diğer bloğumuzu da kaydedelim. İster o az önce bastığım yeni blok kaydet butonundan yahut ana ekrandaki site için blok ekle butonundan aynı ekrana ulaşabiliriz.
Bu şekilde iki bloğumuzu da kaydettik. Bloklarımız hazır. Bloklarımıza nasıl sakin kaydedilebileceğini göstereceğim. İki türlü kaydedebiliriz. Birincisi buradaki butondan. Önce buradan ilerleyelim. İlk sakinimizi kaydedelim. Burada blok seçmek durumundayız. Kapı numarası bir. Burada sakin kaydederken en önemli kısım ilk aidat ödeyeceği tarihi seçmemiz. Örneğimizde Temmuz ayında bu videoyu çektiğimizi varsayalım. Temmuz ayı dahil üç aidat ödememiş olarak kaydetmek istiyoruz. Dolayısıyla Mayıs, Haziran, Temmuz'u ödememiş, ilk aidat ödeyeceği tarih yani dönem Mayıs olacak. Mayıs ayını ödemediği için Mayıs'ı seçiyoruz. İlk onu ödeyecek ve kaydettik. Yeni sakin kaydedelim. Yine Güven Apartmanı iki numaralı. Bu kez sadece Temmuz ayını ödememiş. Yani bir tane eksik aidatı olsun bu sakinin. Kaydettik. Yeni sakin kaydedelim. Burada ise Temmuz dahil ödemiş, hiçbir aidat borcu kalmamış şekilde. Dolayısıyla ilk ödeyeceği aidat Ağustos olarak seçiyoruz. Temmuz ödedi çünkü. Son sakinimizi de kaydedelim. Her apartmanda dört sakin olacak şekilde örneğimizi yapılandırdık. Güven Apartmanı ve dört numara. Bu aynı zamanda yönetici olarak kaydettiğimiz apartman sakini. Bunu da kaydediyoruz. Ana menüye dönelim. Sakin ekleden sakinlerimizi kaydettik. Şimdi diğer yöntemi olan blok üzerinden kaydedeceğiz. Bloğa tıklıyoruz ve burada sakin ekle butonuna tıklıyoruz. Bu sefer bloğu kendi otomatik seçti. Hızlıca kaydediyoruz sakinlerimizi. Eş örnek olması açısından yine ilk sakin üç aidat eksiği olacak. İkincisini bir tane ve diğerleri aidat eksiksiz olarak kaydedeceğiz. İkinci blok içinde sakinlerimizi kaydettik ve ana menüye döndük. Ana menüde görüldüğü üzere artık eksik aidat miktarı her blok özelinde görülebiliyor. Bloklara tıkladığımızda ise her sakin özelinde eksik aidat miktarını ayrıca detaylı olarak görebiliyoruz. Sıradaki ilk ödeyeceği aidat dönemi de burada bu şekilde yazıyor. üç eksik aidatı vardı. Mayıs, Haziran ve Temmuz. Temmuz ödediğinde de burada en alttakiler gibi e, kırmızı yazı değil siyah yazı görünecek ve eksik aidatın olmadığını anlayacağız. Diğer bloğumuza bakalım. Onda da aynı şekilde apartman sakinlerinin eksik aidatları görünüyor. Bloklarımızı ve e, apartman sakinlerimizi kaydettikten sonra sırada gelir ve gider kaydetme işlemleri var. Ama onun öncesinde bu işlemleri hızlandıran ödeme şablonlarına göz atalım. Uygulama ilk kurulumda dört adet şablonla geliyor. Bunları tabii ki özelleştirebilir ya da silebilirsiniz ya da şablon ekleden ekleyebilirsiniz. Örneğimizde aidat miktarı bin beş yüz T L olsun. Bunu buradan düzeltelim.
Aidatımız aylık apartmanlarımızda aidatımız bin beş yüz T L. Yalnızca bir aidat şablonu kaydedebiliyorsunuz. İkinci bir şablona izin vermiyor. Şöyle deneyebiliriz. Bu şekilde ikaz veriyor. İşlemi tamamlatmıyor. Sadece bir aidat şablonu kaydedebilirsiniz. Bu şu işe yarıyor. Aidat kaydetmek istediğinizde bu şablondan miktarı otomatik olarak çekiyor ve sizi her seferinde bin beş yüz T L yazmak zorunda bırakmıyor. Tüm şablonlar için bu bu şekilde çalışıyor. Örneğin sitenizde ya da apartmanınızda kapıcı dairesi var ve buradan kira geliri elde ediyorsunuz. O da sekiz bin lira olsun diyelim. Onu da değiştirelim. Ve temizlik şirketine örneğin her ay düzenli olarak iki bin lira ödeniyor. Bunu da buradan düzeltelim. Elektrik borcu miktarsız olarak, çünkü her ay elektrik farklı miktarlarda geldiği için miktarsız olarak girilmiş. O şekilde kalsın. Biz bir de su şablonu ekleyelim. Borç şablonu. Miktarı boş bırakacağız. Kime? Belediyeye diyelim. Bu şekilde kaydettikten sonra şablon listesinde su faturası borç şablonu olarak görülecek. Bir harfi unutmuşuz, onu da hemen yazalım. Şablonlarımızı tanımladıktan sonra, kendimize göre özelleştirdikten sonra tekrar ana menüye dönelim. Ana menüde en üstteki iki butonumuz var. Gelir kaydet ve harcama kaydet. Örneğin sitenin ya da apartmanın aidat gelirleri ya da kira gelirleri gibi başka gelir kalemleri olabilir. Gelir kaydet butonuna bastığımızda bunlar iki şekilde karşımıza çıkıyor. Ne tür bir kayıt girişi yapacaksak buradan bize uygun olan seçeneği seçiyoruz. Biz ilk örneğimizde aidat ödemesini seçelim. Üç şekilde uygulamada aidat ödemesi kaydedebiliriz. En sonunda en kolayını göstereceğim ama tüm seçenekleri görmüş olalım. Aidat ödemesi seçtikten sonra gördüğünüz gibi miktar aidat şablonundan otomatik olarak buraya kopyalanıyor. Ödeme yapan sakini seçeceğiz. Örneğin Güven Apartmanı bir numaradan almış olalım. İlk ödeyeceği aidat hatırlarsanız Mayıs ayı aidatıydı. Onu direkt otomatik olarak buraya getiriyor. Bir adet ödeme aldık kendisinden diyelim. O şekilde kaydedeceğiz. Kayıt tamamlandı. Tekrar ana menüye dönelim. Diğer bir aidat ödeme yöntemi ise şablonlar vasıtasıyla ödeyebiliriz. Buraya kullan dediğimizde bu şablonu kullanarak direkt aidat kaydetme ekranına gidecek. Yine ödeme yapan sakini seçelim. Bu sefer iki numarayı seçelim. Hatırlarsanız iki numaranın Temmuz ayı vardı sırada. Tek aidat borcu vardı. Şimdi onu kapatacağız.
Kapattık ve ana menüye döndük. Gördüğünüz üzere Güven Apartmanı'nda eksik aidat miktarı ikiye düştü. Sakinler özelinde bakarsak az önce ödediğimiz iki numaranın aidatı bitti. Borcu yok. bir numaranın ise iki adet aidat borcu görünüyor. İki çeşit aidat ödeme yöntemini gördük. Birincisi gelir kaydet butonundandı. Diğeri şablonlar vasıtasıylaydı. Üçüncüsü ise doğrudan bloktan ilgili sakini seçmek suretiyle oluyor. Bir numaraya tıkladığımızda aidat ödemesi kaydet diyoruz ve gördüğünüz gibi miktarı şablondan çekiyor. Doğrudan sakin üzerinden aidat kaydetmeye çalıştığımız için ödeme yapan sakini de biliyor ve o sakinin sıradaki ilk aidat dönemini karşımıza getirebiliyor. Bu durumda iki adet aidatı almış olalım. Toplu bir aidat girişi yapacağız. Buradan ikiyi seçiyoruz. Dolayısıyla Haziran ve Temmuz aylarının ödenmesi gerekiyor. Kaydedelim. Evet, üç bin T L karşılığında iki adet aidat kaydedilecek. Dönemler bunlar altı ve yedi. Dolayısıyla Güven Apartmanı bir numaranın da aidat borcu kalmamış olacak. Kaydettik ve ana menüye dönelim. Bu şekilde Güven Apartmanı'nda hiçbir apartman sakininin aidat borcu bulunmuyor. üç farklı aidat kaydetme yöntemi bu şekildeydi. Gelir kaydetmeden, şablondan ve doğrudan sakin üzerinden kaydedebiliyorduk ki en pratiği sakin üzerinden. Tekrar göstermiş olalım. Deniz Apartmanı'nda ilgili sakini seçiyoruz. Aidat ödemesi kaydet. Diyelim ki üç tane aidat kaydedelim burada da. Hiç borcu kalmasın. Kaydede basıyoruz. Tekrar kaydede bastığımızda tüm aidatlar kaydedilmiş olacak ve sadece iki numaranın aidatı kalmış olacak. Tüm kayıtlar sonunda görüldüğü gibi kasa miktarı on üç bin T L'ye ulaştı. Peki bu kasa miktarının dökümüne nereden ulaşacağız? Gelir gider defterinden. Gelir gider defterine tıklıyoruz. Buraya ilk girdiğimizde e, bildirime izin verilmesini istiyor. İzin veriyoruz. Gelir gider defterine ulaştığımızda karşımıza filtre ekranı çıkıyor. Filtre ekrandaki seçenekler öncelikle tarih seçenekleri. İsterseniz hazır şablonları kullanabilirsiniz. Bu ay ya da gelecek ay ya da tümü şeklinde ya da tarih seçten istediğiniz bir tarihi girebilirsiniz. Örneğin bir Temmuz ve yirmi Temmuz arasındaki gelir giderleri görmek için bu şekilde tarihleri ayarlayabilirsiniz. Hem alacakları hem de borçları ayrıca listeleyebilirsiniz ve belgesiz olarak kaydedilen kayıtları görmek istiyorsanız bu çentiği tıklayabilirsiniz. Burada ise blok seçeneklerini seçebilirsiniz. Sadece güven bloğunun kayıtlarını görmek istiyorsanız ya da güven bloğundaki sakinlerin özelindeki kayıtları görmek istiyorsanız buradan sakinleri de seçebilirsiniz. Biz tüm sakinleri listele diyelim. Şu şekilde. Altta üç tane butonumuz bulunuyor. Sıfırlaya basarsanız tüm filtreyi sıfırlayacaktır.
Örneğin şu şekilde yapalım. Bu şekilde tüm filtreyi sıfırlayacaktır. Tümünü listele derseniz yukarıdaki filtreleri göz ardı edecek ve tüm gelir gideri listeleyecektir. Fakat filtre uygulayı seçerseniz yukarıdaki filtrelerin sonucunu listeleyecektir. Biz örneğimizde tümünü listeleye tıklayalım. Görüldüğü üzere az önceki girdiğimiz tüm aidat kayıtları burada görünüyor. Örnek olması açısından bir de harcama girelim. Harcamayı da iki şekilde girebiliyoruz. İster harcama kaydetten, örneğin bin beş yüz T L bir cam hasarı olmuş olsun. Camcıya ödendi. Ortak gider, sitenin ortak gideri ya da apartmanın ortak gideri olabilir. Burada biz sitenin ortak gideri olması için burayı boş bırakıyoruz. Ödeme yapıldı, para verildi, fatura alındığı için bunu işaretliyoruz. Eğer ödeme yapılmadı ya da fatura alınmadıysa burayı boş bırakarak bize daha sonra hatırlatması için listede işlemin devam ettiğini buradan anlayabiliriz. Bu şekilde kaydedelim. Harcama kaydettik. Bir de şablonlar üzerinden şablon kullanarak harcama kaydedelim. Örneğin temizlik şirketine ödeme yapacağız. Kullana tıklıyoruz. Direkt tüm bilgileri burada getiriyor. Sadece kaydede basarak harcamamızı kaydetmiş oluyoruz. Yahut elektrik faturası ödeyeceğiz. Elektrik faturası bu ay iki yüz elli lira geldi. Yine sadece kaydede basarak ya da apartman seçerek apartman özelinde de kayıtlarımızı tamamlayabiliriz. Kaydede basarak elektrik faturası girdisini de kaydetmiş oluyoruz. Gelir gider defterimize geri dönelim. Yine tümünü listele. Evet, görüldüğü üzere cam onarımı, temizlik ücreti ve elektrik ödemesi şeklinde yeni kayıtlarımız eklendi. Dilerseniz filtreden sadece borçları görelim. Filtre uygula ya da alacakları görelim. Bu şekilde filtreyi kullanabiliyoruz. Ya da sadece belgesiz borç işlemlerini görelim. İki tane belgesiz borç işlemi varmış. Örneğin bu işlemin faturasını aldık. Buraya tıklayarak onayladığımızda bu işlem artık tamamen kapanmış oluyor. Tümünü listeleyelim. Makbuz alma işlemi de şu şekilde oluyor. Örneğin apartman sakininize makbuz vermek istiyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Makbuz P D F'i hazırla. Bilgileri kontrol ediyoruz ve doğru. Bizden makbuzu kaydetmek için bir klasör seçiyor. Biz bunu doküman klasörü olarak seçelim. Bu klasörü kullan, izin ver ve kaydetti. Dilerseniz makbuzumuzu görüntüleyelim. Dokümanlara kaydetmiştik. Bu şekilde oluşturulan makbuzu dilerseniz WhatsApp yoluyla ya da mail yoluyla gönderebilirsiniz. Yahut çıktı alarak basılı bir şekilde apartman sakinine verebilirsiniz.
Listenin kullanımı da bu şekilde. Son olarak bu listeyi Excel'e aktarma özelliği var. Buradaki Excel butonuna tıklıyoruz. İki seçenek karşımıza çıkıyor. İstersek filtre yaptıysak, örneğin hemen bir filtre yapalım. Sadece borçları görüntülesin. Filtre yaptıysak sadece ekrandakileri Excel'e dökmesini isteyebiliriz. Yahut bu filtreyi görmezden gelerek tüm gelir gideri Excel'e aktarmasını isteyebiliriz. Yine bizden klasör seçmemizi istiyor. Bu klasörü kullan. İşlem sonucunda dosyamız kaydoldu. Evet, bu şekilde. Tekrar uygulamamıza dönelim. Bu ekranda gösterebileceğim diğer iki özellik ise arama özelliği. Örneğin cam onarımını görmek istiyoruz. Buraya ilgili ifadeyi yazdıktan sonra açıklamalarda arıyor ve listeliyor. Diğer bir özellik ise tarih sırasını değiştirme. Bu şekilde listenin sırasını baştan sona değiştirebiliyorsunuz. Evet, az önce bir makbuz çıktısı almıştık. Gördüğünüz üzere burada makbuz işareti renklendi. Dolayısıyla buradan bu işlemin makbuzunu çıktı aldığımızı anlıyoruz. Eğer makbuzu sakine verdiysek buradan da belgeyi okeyleyerek bu satırla ilgili işlemin tamamen sonlandığını anlayabiliriz. Tabii bu belge okey özelliğini kullanmak tamamen size kalmış. Bunu şu sebeple yaptık. Ayaküstü apartman içinde alınan aidatları makbuzunu verip vermediğimizi buradan hatırlamak için böyle bir özellik ekledik. Eğer makbuzunu verdiysek yeşile dönüştürüyoruz. Makbuzunu vermediysek de kırmızı olarak kalıyor ki listeye baktığımızda hatırlayabilelim. Tekrar ana menüye dönelim. Ayarlarda göstermediğimiz bazı özellikler vardı. Yedekleme ve geri yükleme özelliği mevcut uygulamamızda. Uygulama içindeki tüm verileri yedeklemek için üstteki butona tıklıyoruz. Bu klasörü kullan. Bizden klasör seçmemizi istiyor. İzin ver. Evet, işlem tamam. Hemen dosyamıza bakalım. Yönetim tam yedek dosyası bu şekilde oluşmuş durumda. Örneğin uygulamamızı silelim ve sıfırlayalım. Bakalım yedek dosyamız nasıl çalışıyor. Uygulamayı kaldır. Evet, uygulamayı tamamen sildik. Şu an apartman uygulamamız mevcut değil. Tekrar yükleyelim. Gördüğünüz gibi sıfırdan başlıyor her şey. Buradaki her şeyi geçiyoruz. Çünkü yedekten yükleme yapacağız. Tabii ki bu şu şekilde çalışıyor. Yedeği ürettiniz. Eski telefonunuzdaki verileri yeni telefonunuza aktarmak için oluşturulan yedek dosyasını yeni telefonunuza WhatsApp ya da mail ya da Bluetooth vasıtasıyla aktarmanız gerekiyor. Biz aktarmış gibi davranarak yedeğimizden tüm uygulama verilerini geri yükleyelim. Tabii görüyoruz uygulamanın içi bomboş. Hiçbir şekilde veri yok, blok yok, sakin yok. Uygulamanın içi tamamen bomboş. Yükleyelim.
Tam yedek dosyasını seçiyoruz. Geri yükleme başlıyor. Sıfırla ve yedeği yükleye basıyoruz. Evet, görüldüğü üzere tüm verilerimiz geri geldi. Hem bloklarımız, hem blok içindeki sakinlerimiz, hem de tüm gelir gider kayıtlarımız. Yedekleme ve geri yükleme de bu şekilde. Yine diğer bir özellik makbuz no sıfırlama özelliği. Bunu bazı durumlarda uygulamayı yeni yüklediğinizde öğrenmek için bazı kayıtlar girerseniz makbuz numarası tabii ki ilerleyecek. Tekrar onu sıfırlamak için bu özelliği kullanıyoruz. Burada gerekli hatırlatmayı yaptık. Devam diyoruz ve sıfırlamayı onaylamamızı istiyor. Biz şu an sıfırlamayalım. Ama buna basarsanız eski kayıtlarda hiçbir değişiklik yapmaz. Buradaki makbuz numaraları değişmez fakat yeni yapacağınız makbuzlar sıfır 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 birden başlar. O yüzden bunu sadece gerektiğinde kullanın. Burada hiçbir önemli kayıt yoksa kullanın. Aksi takdirde birden fazla aynı makbuz numarasına sahip kayıt oluşacaktır. Bunu da göz önünde bulundurun. Uygulamanın kullanımı bu şekilde. Anlamadığınız ya da eksik gördüğünüz hususları yorumlara ya da mail adresimize yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.